Low Budget Talks'tan herkese merhaba. Ben Günay.
Ben de Güneş.
Shogun'un beşinci bölümüyle bir aradayız. Broken to the Fist. Bu ayağı da başarılı bir bölümdü bu sefer. Geçen hafta biz biraz böyle durgundu falan dedik ama yine de dokuz verdiğimiz bir bölümdü. Puanları nasıl bu arada geçen bölümün?
Geçen bölümün puanı gayet yüksek. Yani dokuzların üzerinde seyrediyor. Hala.
dokuz civarında kaldı galiba ama. Hı hı.
Evet, dokuz nokta bir sanırım. Bu bölümün puanı da dokuz nokta dört.
Bu bölüm daha başarılı, daha sert bir bölüm olmuş. Ben açıkçası beğendim. Yani başından sonuna e, oldukça tutarlı. Yine Japon kültürüyle <laughs> alakalı bazı detaylar da öğrendik ama bakalım neler olacak. Yavaştan girelim istersen.
Bölüm, dördüncü bölümün bittiği yerde başlıyor. O top atışına tutulan Jozen ve adamlarının işte ceset parçaları köylüler tarafından toparlanıyor.
Hı. Evet.
Tam onu toparlarlarken böyle bir yer sarsıntısı gibi bir şey hissediyor köylüler. Ne oluyor falan derken ee, bir bakıyorlar orduyla birlikte Toranaga geliyor.
Evet.
Yanında da Buntaro.
Sürpriz geldi bildiğin. Böyle Mariko çok mutlu bakıyordu öyle uzaklara doğru.
Evet, yani herkes şok oluyor.
Evet.
Mariko da e, kocasının dönüşünü görüyor canlı canlı ama hiçbir tepki vermiyor aslında pek fazla.
Evet. Evet. Çok aşırı mutlu olmuş gibi bir suratı vardı Mariko Sana'nın.
Yani Mariko'nun bir şeye tepki verdiğini daha görmedik. Yani o dördüncü bölümdeki disiplini tam olarak edinmiş o sekiz katlı çit olayını.
Aynen. Aynen.
Yani sevinmiyor, nefret etmiyor, kızmıyor, bağırmıyor. Hani çok çok duygularını belli etmeden yaşıyor.
Takılıyor öyle. Yaşıyor işte. Aynen. Ee, ev hayatıyla ilgili bazı şeyler oluyor tabii bu arada. Yani Buntaro'yu bildiğin Anjin'in yanına veriyor adam.
Ya işte çünkü diyor hani tercümanlık yapmaya devam edeceksin. Eşin de seninle birlikte kalsın.
Hı hı.
Misafir olun diyor yani e, şeye e, Anjin'e.
Evet. Hı hı.
E, Blackthorne'da artık Japonca çatfat kelimeleri falan konuşmaya başlamış ama yani ifade edemiyor kendini de kelimelerle, işaretlerle falan anlaşıyor.
Evet. Hı.
E, Toranaga geldiği gibi zaten gelmeden her şeyin hakimi. Yani casusları, haberleri uçurmuş.
Aynen.
E,
Çocuğunun yediği halta kadar her şeyi biliyor.
her şeyi biliyor.
Yani.
Kimin yaptırmış olabileceğini tahmin ediyor.
Aynen.
Ee, bir sürü fikri var zaten olayla ilgili ve bir av esnasında çocuğuna ders veriyor. Kuşu.
Adam şey ya, beş boyutlu satranç oynuyor.
Evet, Şahin avında yani diyor ki kuşlara diyor uçmayı öğretirsen senin için avlanırlar.
Evet.
Yani sen diyor başkasının kuşu olma demeye çalışıyor.
Hı. Aynen.
Sen daha bunu öğrenemediğin için diyor seni diyor görevinden azlediyorum diyor. Görevden alıyor onu.
Aynen.
O sırada da bir sülün tutuyor ve onu Blackthorne'a hediye ediyor.
Aynen.
Al diyor bu, bunu Blackthorne'a götür diyor Mariko'ya.
Ee, Tabii çocuğu eğitirken de bu arada Yabushige Sama'yla da bir görüşme yapıyor ardından. Yabushige Sama'nın yeğenini e, oğluna daha önce verip görevini aldığı topçu birliğini Yabushige Sama'nın yeğenine veriyor.
Evet, bir de Toranaga kartlarını açık oynuyor.
Yani.
Yani Yabushige'ye diyor sen diyor Ishido'yla e, cevabı geciktir, Ishido'ya vereceğin cevabı geciktirmek için diyor Jozen'i öldürttün gibi geliyor bana diyor.
Aynen.
Hani hırslı yeğenini kullandın orada falan diyor.
Aynen.
E, bayağı da yüzüne karşı söylüyor. Yabushige hani biraz şey böyle e, yok ya o falan diyor.
Olur mu öyle şey ya? Aynen.
Ben diyor çok bağlıyım size diyor ama bölümün ilerleyen dakikalarında Osaka'ya bir temsilci gönderecek.
Aynen. Ee, bu arada tabii Osaka'da da işler karışmış. Konsey kilitlendiğinin de farkında.
Ya bürokrasinin kölesi olmuşlar.
Aynen.
Hani o dörtlü beşli konsey e, Toranaga'nın sistemi kitlemesiyle gerçekten kitlenmiş.
Hı hı.
O beşinci adamı Toranaga'nın istifa ettiği koltuğa bir türlü oturtamıyorlar. Kimse beğenmiyor gelecek adamı.
Yani aslında bu arada hepsi tek başına ayrılarak bir çözüm bulabilir bu olaydan ama yani e, bunu dağıtmaya da pek cesaret de edemiyorlar açıkçası.
Ee, evet yani hiçbiri o kadar güçlü değil.
Aynen. Yani Toranaga-sama tek başına tek tek olarak hepsinden daha güçlü.
Yani hiçbiri o kadar güçlü değil. E, görüntü o. Bir de hani dediğin gibi farklı oynuyor.
Evet. Hı hı.
Hani satrancı çok boyutlu oynuyor.
Evet.
Onu görüyoruz.
Baya sağlam kitliyor. Bu arada tabii e, yine köyde de işler değişiyor. Buntaro'nun Anji'nin evine gelmesi, Anji'nin de e, zor olsa da alıştığı hayatında da yine değişikliğe sebep oluyor.
Ya işte bir şey o bir mesela bölümün ilerleyen dakikaları için önemli olacağı için o e, sülünü evinin köşesine asıyor.
Hı.
Diyor ki bu burada çürüyecek.
Aynen.
Sonra diyor ben bundan işte dolduracağım, hayvan yapacağım ya da işte şap bir şey yapacağım diyor bundan.
Hı hı. Bir şey yapacak. Yani muhtemelen şapka, hayvan, doldurulmuş hayvan. Bir şey yapacak yani.
Evet, onu yapacak.
Evet.
Onu yapacağı için de asıyor. Hani bu bir teknik.
Hı hı.
Diğerleri bunu yiyecek olarak zannediyor ve içeride çürümüş bir şeyin olmasına da alışkın değiller.
Aynen.
Biraz temizlik takıntıları var.
Ee, hastalık ya bu çürüyen şeylerin hastalık yayabileceğinin farkında topluluklar, doğu toplulukları, batı toplulukları tabii daha bunun daha farkında olmayan topluluklar hala.
Yavaş yavaş Batı'da bu e, hijyen olayının oturması daha zaman alacak.
Aynen.
bin altı yüz yılındayız şu anda.
Yani ee, bu yüzden de Japonlar diyor ki ya bu uğursuzluk getirir falan diyorlar yani bildi.
Ve en son yani bu, ama o sırada da kendini anlatırken ifade edemeyen e, Blackthorne diyor ki buna diyor dokunan işte ölür falan diyor ama
Hı. Evet, Japonca küçük kelimelerle.
bir üç tane kelime söylüyor.
Evet.
Kelime adam bilmiyor hani.
Hı hı.
Buna dokunmayın, burada kalsın demek istiyor aslında.
Evet.
Kimse dokunmasın kızarım demek istiyor. Ölür dediği için bunu ciddiye alıp
Bu tabii da bölümün sonuna doğru olacak bir şeye tetikleyecek diyelim.
ha
Ee, sonra Buntaro ile bir yemek masası muhabbeti var.
evet, orada silik yarışı Buntaro'yla.
Evet.
Bu, bu arada Buntaro'nun hikayesi çok enteresan. Ee, Buntaro'nun kampa katılması yirmi gün sürmüş. Yani o şehirden dövüşe dövüşe çıkıyor.
Hı hı.
Ee, bazı kaçak Roninlerin desteğini alıyor. Yani Ronin, evet, efendisiz yani başıboş samurayların desteğini alıyor Buntaro.
Efendisi samuraylar diyelim. Hı hı.
Bir sürü, onlarla birlikte savaşa savaşa e, Toranaga'nın bulunduğu kampa doğru gidiyorlar. En son iki kişi kalıyorlar ve varıyorlar.
Evet.
Yani Buntaro inanılmaz bir sava- savaşçı yani bu.
Ya o, keşke o çıkışı da bir ayrı bir film olarak izleseymişiz yani.
Yani o film olur. Hani o hikaye film olur.
Aynen.
Onu al, spin-off yap.
Evet.
Buntaro'nun hikayesi diye bir bölüm film.
Acayip bir yani. O bir film olsa üf üf yani zaten Buntaro'nun o sahilde girişiyle çıkışı ayrı bir sahne zaten yani.
Ya o gerçekten onu o sahneyi yani Buntaro'nun ee, tek başına kaldığı ana kadar getir.
Evet.
Oradan sonra diziden ayrıl.
Evet.
Buntaro'nun hikayesi de bir bölüm koy olur. Yani müthiş olur hem de böyle böyle değil yani.
Aynen. Spin-off bölümü böyle tam üf. Full action.
Full action ve Buntaro Toranaga'nın yanına gelip hani Mariko ile gördüğü anda da bölüm bitecek.
Orada bağlıyor bölüme. Aynen. Üf müthiş. Harika olur ya. Bilmiyorum yani. Yaparlar mı da Disney'de o kafa yok bence.
Ya Disney'in değil ama bu proje F X'in bir de yani başka şeylerden bahsediyoruz.
Olsun. Aynen. Aynen. Ee, ne dedik?
Ya yemek, sake, silik yarışı.
Yemek masası bayağı aynen alkol ve küçük bir silik yarışı. Tabii çaktırmadan da olsa bizim e, İngiliz abimiz Mariko'ya yanık. E, bir de tabii kocası da geri dönünce <laughs> güç gösterisi yapası geliyor abi.
Ya böyle masada Buntaro sürekli onu aşağılıyor aslında.
Aynen aynen.
Maymun falan diyor ama Japonca söylediği için aslında tam olarak anlamıyor ama e, seziyor.
Hı. Aynen.
Hani onu masada ezdiğinin, hani yemek yemesiyle dalga geçtiğinin, tipiyle dalga geçtiğinin falan farkında.
Hı hı. Hı hı.
Aa diyor bak diyor ama diyor sen o kız gibi içiyorsun o sakeyi.
Onu da bu arada şeyden anlıyor. Mesela Mariko Sama'ya değil de Fuji'ye bakıyor. Fuji'nin suratı her şeyi anlatıyor.
Evet, Mariko şey poker face yani sürekli ölü gibi bakıyor Mariko çoğu zaman.
Evet. Evet. Ölü balık gibi bakıyor sürekli.
Ölü balık gibi bakıyor sürekli. Ama Fuji duygularını çok belli ediyor. Orada o şey yok.
Hı. Gözleri böyle açılıyor boncuk boncuk.
Fuji'nin tepkilerinden anlamak kolay evet. Yani dalga geçtiğini anlıyor. Ha, bakıyor içki ufak ufak yudum yudum içiyor küçücük şey de diyor onu kızlar bizim orada içer diyor.
Evet.
Bak diyor biz diyor bu kaseyi böyle bahçeye atıyor biz boşaltıyor. Biz diyor bununla içeriz diyor. Kase kase böyle sake içmeye başlıyor.
Yani ço- çorba kasesiyle sake içiyor.
Ama evet yani İngilizlerin içkiye olan düşkünlüğü orada bir şey demeyeceğim yani güçlü Japon'a karşı yeniyor orada diyebiliriz.
Evet. Aynen. Aynen aynen.
Ama olaylar
Ee, orada çok ayrı bir boyuta taşınıyor. Yani Buntaro diyor ki bana okumu getirin diyor. Orada olay karışıyor. Mariko bir ayağa kalkıyor ama sabit duruyor. Anjin ne yapıyor, ne oluyor lan falan oluyor böyle.
ya şöyle, içkinin verdiği etkiyle Blackthorne yani İngiltere'de bir pub'daymış gibi ya diyor şu geri dönüş hikayeni anlatsana, çok güzel hikaye olur oradan diyor.
Manyak herif. Hı. Hı. Aynen aynen. Aynen.
Ama Japon kültüründe bu ayıp karşılanan bir şeymiş.
Hı.
Zaten Mariko böyle özür dileyerek falan çeviriyor.
Aynen.
Hani o da diyor ki kahramanlar ölü, lıklar ölüler içindir, hikayeler çocuklar içindir diyor Buntaro. Yani hikayeyi kesinlikle anlatmıyor. O anlatsın esas diyor.
Hı.
Bu sefer Blackthorne yine anlamıyor. Hani ya niye anlatmıyor falan, ben de anlatmayacağım diyor.
Hı hı.
Ok attım ya falan diyor, böyle fışt mışt yapıyor.
Aynen.
Anlıyor tabii Buntaro bunu ve okumu getirin diyor ve ona bir şov yapıyor.
Ha, oku atma hareketini görünce de o şovda yani abim ne yapıyorsun sen? yirmi kilo takeştin <laughs> orada sen. Mariko'nun burnundan aynı delikten geçirmek suretiyle iki tane ok atıyor.
Yani Mete Gazoz vari bir hareketle
<laughs> Tegazoz aynı hareketinde yapacaktı da yapmadı yani.
aynı noktaya iki tane ok atıyor.
Evet.
Hani çok şey yapmışlar onu ya böyle. Bir de bu çekim de güzel, böyle suratının önünden geçiş falan güzel çekilmiş.
Aynen. Aynen.
Gecenin sonra gece oluyor, sızıyorlar.
Ama iş bitmiyor tabii. Alkolün etkileri de yerinde. Buntaro Mariko ile kavga ediyor.
Mariko'yu Mariko'yu dövüyor.
Mariko'yu bayağı dövmüş yani. Ama bizim hmm, Blackthorne'da e, şeyi e, Fuji'den silahını alıp diyor ki hadi bilmem ne deyip Buntaro'nun peşinden gidiyor. Mariko defolun gidin başımdan falan diyor bayağı.
Ya evet, daya dövüş sesi yani dövme sesini, düşme sesini falan duyuyor.
Aynen. Hı.
Odasına gidiyor. Ağzından kan akıyor işte Mariko'nun.
Hı hı.
Sonra Buntaro evi terk etmiş. Onun peşine gidiyor.
Yani.
Ee, yani silahıyla gidiyor. Tabancasıyla gidiyor.
Hı hı.
Ee, ya karşı yüzleş benimle falan derken Buntaro evin düzenini bozduğu için bu kadar sinirli ve deli bir adam olmasına rağmen bir misafir olduğu evin düzenini bozmaktan dolayı yere kapanıp özür diliyor.
Hı. Ya bu, ben anlamıyorum bu Japonları.
Yani çok acayip bir kültür.
Yani aynen çok acayip bir kültür yani. De- değişik ya. Buntaro hissesi sekize falan böler yani Blackthorne'u.
Evet, yüzleşmeye girmiyor yani, kapanıyor yere, özür diliyor.
Yani.
Bu arada bu yemek esnasında Mariko'nun geçmişini öğreniyoruz. Mariko'nun bir yani işte babasının bir suikastçı olmaktan dolayı feci şekilde bütün ailesiyle birlikte katledildiğini öğreniyoruz.
Evet, Mariko anlatıyor. Aynen. Orada da mesela e, Anjin diyor ki yani eşin sah- sahibin sahibi olabilirsin kültürünüzde eşinin diyor. Bizde de öyle diyor. Ama diyor biraz daha nazik davranabilir mi acaba diyor. Mariko da bunu doğrudan çeviriyor. Biraz yumuşatarak.
O yüzden diyor ki bu, bu mu yardımı hak ediyor bilmem ne deyip anlatacaksın kendi hikayeni diyor.
Evet, bütün bütün hikayeyi anlattırıyor.
Aynen.
Böylece Mariko'nun ne oldu, neden hani böyle bir ikilem yaşadığını öğreniyoruz.
Aynen.
Aslında Mariko da kendini öldürmek istemiş o olaydan sonra ama Buntaro ile evli o sırada.
Aynen. Hı hı.
Zaten onu ölümden kurtaran şey de o. Hani ölmemesine neden olan şey başka bir ailenin artık kadını olduğu için.
Aynen. Aynen.
O yüzden de öl, e, ölmesine de izin vermiyor kocası.
Aynen.
Ölemezsin diyor.
Aynen.
Bu geçen bölümde konusu olan sekiz katlı çit olayını da geliştirmiş artık Mariko.
Çit.
Tamamen ölü olmuş yani.
Master yap, master yapmış o konuda. Aynen.
Hatta e, olaydan sonra Anjin'le deniz kenarında konuşurken denize bakan bir tepede yani diyor ki ben diyor kocama hiçbir şey vermeyeceğim.
Hı.
Ona nefretimi bile vermeyeceğim diyor.
Aynen. Aynen.
E, anlamakta zorlanıyor yani şeyde.
Ama aynı zamanda orada şey de diyor. Bundan sonra da seninle aramızda sadece başkalarının kelimeleri olacak diyor.
Evet, o çünkü çoğu şeyi öğrendi ve hani işte onu hani dayak yemiş halde gördü kocasıyla olan yani bütün sırlarını, aile içi şeyleri öğrenmiş oldu.
Hı. Aynen. Hı hı.
O yüzden de e, o, o çitlerin içine girdiğini hissediyor sanırım onun. O yüzden de geri dur dedi yani.
Aynen. Geri püskürtüyor ve aynı zamanda tabii Buntaro'nun da varlığının oluşu da ay, ay, ekstra bir etken tabii.
Tabii ki.
Evet.
Sonra köye geri dönüyor Blackthorn.
Aynen. Abi ya hani hatırlar mısınız bölümün başında bir kuş açmış asmıştık. Ya orada zaten Blackthorn kayışı koparıyor.
A, kö- köyde herkes ağlıyor falan, işte evde herkes ağlıyor.
Evet.
Fuji işte ağlamaklı.
Evet.
Ne oldu diyor. İşte diyor kuşu diyor Ojiro diyor bahçıvan diyor attı diyor.
Fuji'nin de sesi titriyor böyle söylerken.
Ondan sonra e tamam diyor gelsin diyor konuşuruz diyor ne olacak diyor.
Evet.
Diyor ama sen diyor emir vermiştin bunu alan ölür diye diyor.
Kalıyor böyle gerçekten adamı öldürdünüz mü lan diyor böyle bildiğin.
Evet Ojiro da öldü diyor. Hani
Oha abi ne yapıyorsunuz?
hani böyle bir ev içi kanun hani olayının bu kadar abartılması e, biraz şey. Ama tabii bu olaydan önce
Evet. Şöyle bir bunu da e, aynen bunu anlayacağız ki aynı zamanda şöyle bir olay var.
bir twist var orada.
Bu konuşmalar geçerken Yabushige sürekli sürekli casus soruyor. Hatta birkaç sahnede böyle ufak tefek yerler buluyor ama çıkmıyor bir şey. Ev buluyor çıkmıyor.
Evet, Tora
Bir şey buluyor çıkmıyor.
Toranaga'nın her şeyden haberdar olmasını sağlayan şey casus ağı.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Bölümün sonrasında öğreniyoruz ki hoca mesela casus şeydi. İlk bölümde de e, Torana e, Blackthorn köye ilk geldiğinde ona yarım yamalak tercümanlık yapan bir yaşlı köylü vardı.
Aynen. Aynen. Aynen.
E, o köylü aslında bir Toranaga'ya uzun yıllardır hizmet eden yaşlı bir samuraymış ve köye yerleştirilmiş bir casus aslında.
Hı hı. Aynen. Hatta adam şey diyor ya, Yabushige arıyorsa diyor hardır haldır teslim olmama izin verin ki açığa çıkmasın.
Evet.
Yakalanmasın bir şey diyor.
O da diyor ki yani sen değil başkasını verin diyor işte yani bak,
Aynen. Sen bana lazımsın bir yolunu bulun bu işin diyor kısacası.
bulun diyor.
Sonra oluşacak bir işte olaydan sonra Ujiro'yu e, işte bulduk.
Aynen.
Bak evinde de casusluğa ilişkin belgeler, bilgiler bulundu.
Hı hı. Aynen.
O bu bahçıvan diyor şey demiş diyor, casusu oymuş diyor ve öldü.
Aynen. Bunu diyen de bu arada o, o adam Johnson kendisi.
Casusun kendisi.
Vay ya dedim yani, oha.
Yani Ujiro'ya bu bomboş meseleden dolayı evet öldü ve ölümünü kullandılar.
Aynen. Hı hı. Ya Mariko hatta orada laf arasında söyledi. Mariko değil, Fu, Fu- Fuji. Laf arasında de, şey dedi hani e, daha önemli bir mesele için e, hayatını verdi.
Vermiş oldu falan diye.
Ama orada orada bomboş bir sebep söylüyor ama oradaki kilit cümle daha önemli bir mesele için hayatını verdi.
Evet yani hizmet için ölmek ayrı bir şey, boş yere ölmek ayrı bir şey.
Aynen. Evet. Aynen.
Japonlar hizmet için, yani gördüğümüz kadarıyla o dönemlerde bir hizmet, bir amaç için ölmeyi e, çok önemli görüyorlar.
Hı hı. Çok önemli görüyorlar. Şey gibi böyle hmm, bizdeki şehitlik mertebesi gibi diyelim.
Ama Blackthorne bunu gördüğü zaman kayışı koparıyor.
Aynen.
Yani diyor ben nasıl bir cehennemin içine düştüm diyor.
Aynen. Kafayı sıyırıp Toranaga'ya çıkıyor böyle.
Evet, Toranaga'nın huzurda çıkıyor.
Ya yeter diyor. Ben tamam eğittim. Bayağı uzun süre eğittim. Çok da güzel eğittim diyor.
Adamlarımı ver bana.
Adamlarım ver sal git gideyim ben. Var yoluma ver beni yoluma gideyim ben diyor.
Ver beni yolum, var yoluma gideyim diyor.
<laughs> Yeter lan diyor.
Orada çeviriyi yaparken ee, Mariko orada duraksıyor.
Hmm.
Ben Japonya'yı temelli olarak terk edeceğim dediğinde duraksayarak çeviriyor.
Aynen. Bu arada Tor aynen Toranaga bu arada A- Reis atmaca atmacayla boşuna gezmiyor kendisi.
Etkileniyor yani ondan.
Atmaca gibi yakalıyor her şeyi. Ee, ha, sizin aranızda bir gölge var ya.
Aranızda bir gölge var.
Ben en iyisi kalkayım şöyle bir uzaklaşayım da siz aranızda çözün deyip gidiyor bildin.
Çözün diyor. Ya ben diyor bunlar bu çocukça şeylerle uğraşamayacağım diyor ve uzaklaşıyor.
<laughs> Ha,
Ama o sırada bir
sarsıntı oluyor ve İna- Abi inanılmaz yapmışlar.
he, evet çok iyi akıyor.
Nasıl indi aşağı öyle?
Güzel efekt.
Oha, inanılmaz yapmışlar. Orada da Toranaga aşağı gidiyor birkaç adamıyla beraber. Ee, Blackthorne peşinden atlıyor, buluyor, çıkarıyorlar.
Toprağın içinden çıkartıyor. Nefes almasını sağlıyor, sırtına vuruyor falan.
Orada da aynen çok komik bir şey oluyor. Ee, yine aynı yemek masasında Mariko şey demişti hatırlarsanız bir önceki sake masasında. Sana verilen kılıçlar diyor e, Fuji'nin babasına verilmişti. Fuji'nin haberi yok.
Yemek masasından sonra kendi he, sabahki aralarında.
Yemek masası değil. Sabahki e, aynen. Orada e, diyor ki babası korkaktı. Korkak bir şekilde öldü. Kılıçlarını ona kahramanca öldü diye verdik ve bunun hakkında hiçbir şey bilmiyor. O da bu kadar bilmeyi hak ediyor dedi. Kılıçları kalktığında kılıcını bulamayan Toranaga'ya hediye ediyor. Tabii Toranaga mevzuyu biliyor ama <laughs> gülüyor. Teşekkürler deyip alıyor kılıçları.
Ya evet, Toranaga kalktığında kılıçlarını bulamıyor.
Evet.
Yani çünkü kılıçlarıyla kalkması lazım.
Aynen. Aynen.
Herhalde orada öyle bir durum var.
Aynen.
Kılıcı John Blackthorne onu umursamıyor. Kılıcım olsa olur, olmasa ne olur, zaten kullanamıyorum.
Evet.
Hani al diyor, sen tak diyor bunu.
Evet.
Orada Toranaga gülümseyerek kabul edecek, teşekkür edecek.
<laughs>
Hayatını kurtarması etkiliyor Toranaga'yı. Yine baktığında bir gözü yüzünde böyle bir e, saygı ifadesini görebiliyoruz.
Hmm, evet. Evet. Hmm. Evet, Toranaga ile ikisi birbirine bayağı saygı duyuyor. Zaten e, Toranaga, Blackthorne da Toranaga'ya saygı duyuyor.
Evet.
Çünkü yani seyran oldu o ilk peşinden atlayan o oldu. Gitti aşağıya direkt çıkardı yani.
Evet ama tepedeler bunlar.
Hmm.
Tepeden aşağı baktıklarında çok daha büyük bir
Hmm. Evet, en son oğlu. Neydi oğlunun adı? Ee, neyse oğlu, Toranaga'nın oğlu diyor ki minik e, küçümen Toranaga, salak Toranaga diyelim.
küçük Toranaga. <laughs>
Küçük olan salak Toranaga. Diyor ki baba diyor ben malım diyor. Şu, anlayamadım ne oluyor şuraya baksana diyor.
Ay ya işte ya bak.
Ya işte ben çocuk salak diye dalga geçiyorum da. Baksana ya şuraya diyor. Bir bakıyorlar köyün ağzına sıçılmış. Bayağı da ordusu falan da oradaydı herhalde.
Evet.
Yani tam bilmiyoruz akıbeti ama.
Ne olduğunu akıbeti yani bütün kampımı aldığı ordu helak mı olduğunu bilmiyoruz ama köy bayağı harap oluyor.
Aynen. Hmm.
John Blackthorne da evine doğru koşmaya başlıyor.
Evinde de Fuji yaralı.
Fuji yaralanmış.
Fuji'nin bir eline dokunuyor böyle.
Fuji
Fuji diyor ki oha lan.
bir ya Fuji şeyden etkileniyor.
Vay oluyor Fuji.
Hani bir hani kalkmaya çalışıyor, dur dur yapıyor, eline dokunuyor, sakin ol falan diyor.
Durduk yere elime dokundu. <laughs> Evet.
Sonra gidiyor, bayağı hüzün var suratında ve e, Ojiro'nun diktiği, bahçeye diktiği taşlar vardı.
Hmm. Aynen onları düzeltmeye gidiyor.
Hani bir bahçe bu güzel taşlar olmadan ne anlam ifade eder ki falan demişti.
Hmm.
E, yapabildiği şey ağacı atıyor ve o diktiği taşı geri yerine dikiyor büyük bir saygıyla.
Aynen.
Fuji onu görüyor ve ondan etkileniyor aslında
Aynen. Bayağı da güzel bir sahne yani. Hem Ojiro'yu anmış oluyor hem bu- o ona saygı duyduğunu gören Fuji de diyor ki tamam lan bu o kadar da barbar salak değilmiş.
diyor.
Demek ki diyor yani. Aynen.
Evet, o da ona saygı duyuyor bir şekilde.
Ama bizim esas ortalığı karıştıracak sahnemiz de bundan sonra geliyor. Yanılmıyorsam Osaka'ya geri dönüyoruz. Osaka'ya da Edo, Edo ikisinden biri bir başkentte bir yere gidiyoruz.
E, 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 Edo'da olan e, Veliaht Prens'in annesi aslında
Hı. Bölüm, bölümün başında pin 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 yürüyen ve ta- tahterevalliye bindirilen bir kadın görmüştük.
o
Bahsetmememizin sebebi o. Çünkü bir yere bağlanmadı. Taşıyıp götürdüler bunu. Ne olduğunu anlamadık orada ama sonda anladık ne olduğunu.
ya şöyle zaten aslında anlatılmış bir şeydi bu.
Hı. Hı hı.
E, Toranaga Osaka'ya geldiğinde Veliaht Prens'in annesini Edo'daki kendi şeyinde tutuyordu.
Evet.
Çünkü bir e, hamile bir akrabasının doğumu için geldi diyerek aslında hani kendinin öldürülmemesini sağlayacak bir evet bir, bir, bir koz olarak tutuyordu.
Aynen. Siyasi garanti diyelim. Hı hı. Hı hı.
Toranaga çıkınca e, Osaka'dan e, şeyin gitmesine, o Veliaht Prens'in, o küçük çocuğun annesi olan kadının gitmesine izin veriyor.
Osaka'dan. Hı hı.
O da Osaka'ya Edo'dan geri dönüyor.
Aynen.
Osaka'da onu Ishido karşılıyor.
Hı hı.
Ishido'ya böyle işveli nazlı bir konuşma yaparak hani diyor artık siyaset bitti diyor.
Evet.
Toranaga burayı kilitledi diyor.
Ya bunlar konseyde anlaşamadılar. Beşinci bir üye seçelim dediler. Onu da beceremediler. Uzun süre konuştular hatta yani.
Beceremediler. Uzun süre günler geçiyor falan.
Aynen. Kadın da bayağı aynen.
Yani artık diyor siyaset bitti diyor. Bu konsey bana hizmet edecek diyor. Bu arada kadın yani nasıl diyeyim anlayacağınız, anlaşılacak şekilde kraliçe değil.
Kon concubine, Hürrem gibi bir şey işte yani.
Evet kraliçe yani aslında hükümdarın ilk eşi değil.
Hı.
İlk eş o gördüğümüz yaşlı o Toranaga ile yemek masasına destek olan yaşlı kadındı.
Toranaga'ya destek olan. Aynen.
Bu herhalde bir varis veremediği için bir ikinci, üçüncü eş almış herhalde.
Hı. Aynen.
Bu genç olan çocuk veren eş.
Yani Uzak Doğu'da daha çok concubine dediğimiz işte cariyeden olma e, veliaht doğuran e, saray hanımı diyelim.
Ha. Evet, bu böylece bölüm bitiyor.
Yani. E, burada anladığım kadarıyla hatta seninle konuşurken ilk sen söyledin. Dedin ki yani bu daha çok e, konseyde eline alıp sazı çalmak istiyor gibi görünüyor.
Evet, arkadan yönetmek istiyor konsey gibi duruyor ve Ishido'yla da aralarında bir anlaşma, bir, bir şey var.
Aynen.
Bir gölge de onların arasında var sanki.
Aynen. Aynen. Yani çok değişik dinamikler var. O gölge daha riskli bir gölge bu arada. Ishido'nun gölgesi. Çünkü ben diyordum ki Toranaga bir şekilde Ishido ile anlaşır. Hristiyanlara karşı kapışırlar ama e, Veliaht'ın tarafındaysa olay değişir.
Tarafından birleşeceklerse olay değişecek.
Olayın rengi değişir. Özellikle şimdi Toranaga'nın ordusunun akıbeti de belli değil. Ordu köyün dışında mıydı?
Ne kadarı zarar gördü?
Ne kadarı zarar gördü köyün içinde? Köy halkına mı üzüldüler ordu yerine?
Köy halkına tabii ki üzüldüler ama yani neyin neyin kurtarıldığı bilinmiyor şu an.
Anlamadık yani. Aynen. Evet, bilmiyoruz. Şimdi silahlar milahlar da sonuçta köyde saklanıyordu. Ne zarar gördü bilmiyoruz. Bir sonraki bölümde anlayacağız herhalde. Yani bu bölüm çok karmaşık. Tam bir böyle Game of Thrones'un sezon finaline hazırlayan böyle ortada olan bangır bangır aha bunlar olacak boku yedi etraf dedikleri bölüm vardır ya, o olmuş böyle.
Yani şey bölümü gibi, şey bölümü gibi böyle sekiz bölüm ya da işte diyeyim on bölümlük Game of Thrones sezonunun sekizinci bölümü bu.
Hı. Hı. Aynen o kıvamda.
Hani güzel olur sekizinci bölüm, dokuzuncu bölüm biraz ee olur, onuncu bölüm harika olur falan.
Aynen. Aynen.
Bu bir sekizinci bölüm kıvamında bir bölümdü.
Aynen. Ama daha önümüzde beş bölüm var.
Evet, on bölümde final yapacak.
Yani aynen.
beş bölüm var. Ben çok beğendiğim bir dizi oldu.
Ben sekiz zannediyordum. on, on, on dedin sen dedim. Oh tamam dedim, on iyi ya.
Evet, yani şeyde öyle görünüyor.
on yeter dedim yani.
on bölüm olduğu görünüyor.
Evet. Güzel ya. on bölüm iyi. Ben bu, bu bölüme ben dokuz buçuğu yapıştırdım.
Evet, dokuz buçuk bölüm.
Yani, yani çok iyi ya.
Dinamikleri çok iyiydi.
Çok iyiydi. Aktı yani. Pat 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 aktı her şey.
Çok iyiydi.
Müthişti.
Dinamikler çok iyi. Yani oyuncuların arasındaki etkileşim de çok iyi.
Evet. Ya o, oyuncular mükemmel ya. Bu yüzden Ojiro dedim mesela. Ojiro'ya baktık senle.
Evet, Bahçıvan'ı merak ettim ben.
Abi adam adamın rolü yok ki doğru düzgün. O bile çok iyi yani bence.
Evet, gen- gençliğinde klasik Japon draması tiyatrosu yapmış.
Evet. Hmm. Hmm.
Ee, Ve işte otuz yıldır Kanada'da yaşayan bir oyuncuymuş.
Hı.
Yani artık oyunculuk değil, daha çok uzak doğu dövüş sporları, kılıç sanatları bilgisi var.
Hı.
Be-, siyah kuşağı var.
Hı hı.
otuz yıldır da Kanada'da yaşıyor ve bu üçüncü oyunculuk deneyimi.
Yani muhtemel bazı e, buradaki o aktörlere, aktrislere artık belki kılıç dövüşü eğitmenliği yapmış olabilir.
Eğitmenliği şey de olabilir, koreograf olarak hizmet veriyor olabilir.
Aynen. Çünkü o tip şeyler de yapmış anladığım kadarıyla. Yani bayağı adamın kılıç dövüşünde kara kara kuşağı falan var herifin yani.
Evet, üçüncü derece bile kara kuşağı olan bir insanmış.
Aynen.
Mesela enteresan bir şey.
İnanılmaz ya herif. Aynen.
Bu arada e, Sanada, yani şeyi oynayan Toranaga, Sanada, e, Toranaga'yı oynayan oyuncu bu dizide dublör kullanmamış.
Hiroyuki Sanada.
Bütün sahnelerde kendi oynamış.
Evet evet evet.
Yani bütün bu, bunun bilgisini de geçenlerde gördüm.
Şöyle bildiğim kadarıyla oynadığı bütün yapımlarda hep kendisi oynuyor. Bizim Cüneyt Arkın gibi bir şey adam yani.
Yani bütün bütün at binme, kılıç dövüşleri, savaş sahneleri hepsinde e, kendi oynamış.
Hı. Evet. Bildiğim kadarıyla öyle ve bu yani adam çözmüş ya işi. Adam o çağda yaşıyormuş gibi oynuyor yani.
Bu bölümle ilgili tek falso bence Blackthorne yeterince küfür etmedi.
<laughs>
Yani John Blackthorne'un biraz daha küfür etmedi. Ya müthiş yaratıcı küfürler var ya.
Aynen, aynen, aynen.
Müthiş yaratıcı küfürler var.
Gel kafana diye başlıyor.
Yani müthiş yaratıcı. Yani öyle sırf yani bilinen cinsel organları ifade eden küfürler değil.
Evet. Yok yok.
İnanılmaz yaratıcı küfürler.
Var, varlığıyla küfür ediyor adama yani. <laughs> Ya şöyle bu bölümde adam o kadar şok şok edildi ki küfür etmeye an bulamadı adam yani.
Ya ben ben bu cehennemden kaçmak istiyorum dedi.
Gitmek istiyorum dedi adam ya.
Yani çünkü kültüre o kadar yabancılaştı ki orada.
Evet.
Hani burada durmamın bir anlamı yok demeye başladı.
Ya tam alışıyormuş gibi oldu. Bir anda bu tarumar oldu ya herifin de hayatı yani.
Evet yani bir ilişki kurduğu, aa ne haber falan, yaşlı moruk falan dediği bahçıvanını saçma sapan bir şeyden dolayı öldüğünü fark etti.
Aynen. Sosyalleşmeye başladı falan böyle. Aynen. Aynen. Ama o tabii saçma sapan diyebiliyor.
Evet, o öyle biliyor.
Aslında e, bayağı savaşın kaderini değiştirecek e, işlemlere sebep olan e, casusu kurtarmak için hayatını vermiş adam galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Aa, sanırım her şeyi konuştuk.
O halde yavaştan kapatalım. E, bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz beğeni butonuna, kanalımıza da abone olup bir sonraki gelecek içeriklerden haberdar olmak isterseniz bizi mutlu edersiniz. Yeni açılan özelliklerimiz var. Kahve ısmarlamak isterseniz oraya da bir göz atmanızı tavsiye ederim.
Ee, yorumlara bekliyorum ben. Hani oradaki yorumları
Evet, özellikle yorumları bekliyorum çünkü bölüm çok karışık. Belki bizim ıskaladığımız şeyler olabilir. Siz de bize bekleyin.
evet, gör, evet o yorumlardan ben faydalanıyorum. Gördüğüm, gö- göremediğim şeyleri görenler oluyor.
Aynen.
Hoşuma gidiyor.
Her yoruma da özensiz yorum, e, cevaplarımızı veriyoruz bu arada. Fark etmişsinizdir bazı takipçilerimiz özellikle. E, sizinle sohbet etmek de bize mutluluk veriyor. O halde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.